Sorguluyorum bölüm üç. Ya bizdensin ya onlardan. Ayrıştırıcı kimlik savaşları. Sorguluyorum. Toplumu ayrıştıran en tehlikeli kalıplardan biri. Ya bizdensin ya onlardan. Bu sadece bir söz değil, bir zihniyet. Farklı düşünenleri susturuyor, herkesi bir kutba itiyor. Empatiyi, güveni, iletişimi yok ediyor. Oysa hepimiz farklı düşünebilir ama birlikte yaşayabiliriz. İki uç değil, ortak bir zemin bulmak her zaman mümkündür. Sorguluyorum. Bölüm üç. Yazının tamamı ve detaylar için aşağıdaki linkten blog sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Hazırlayan Kasım Özümit. Fikir, metin ve seslendirme.